Var. En nihayetinde 21 Ağustos tarihinde tarafların talepleri, o yapılan görüşmeler neticesinde son durum belirlenmiş olacak. Ay sonunda da, Ağustos'un son gününde de biz artık resmi açıklamayı bekleyeceğiz. Şimdi bazı çarpıcı fotoğraflar gelecek ekranlarınıza. 3 farklı yerden geliyor fotoğraflar. Ben hiç kapatmadan nasıl şey yapabilirim? Şunu biraz bilgisayarımı indireyim. <clears throat> Bakın Akbelen'i zaten günlerdir konuşuyoruz bildiğiniz gibi. Akbelen'de ağaç kıyımı devam etti. Orada binlerce ağaç kesildi. Orada köylülerin direnişi vardı. Onların direnişi devam ederken hak savunucuları bölgeye gittiler. Onlar da köylüleri yalnız bırakmadılar ama sonuçta bir sonuca ulaşılamadı. Jandarma ile üstelik vatandaş karşı karşıya geldi. Göz yaşartıcı gazlar kullanıldı. Oradaki köylüler bildiğiniz gibi ağaçlara sarıldılar. Ama en nihayetinde bu bölgede durum devam ediyor maalesef ki Akbelen ormanındaki ağaç kıyımı devam ederken. Şimdi hemen yanında bir fotoğraf görüyorsunuz. İş makineleri çalışıyor. Bakın burası neresi? Kaz Dağları. Kaz Dağları Kardeşliği tarafından bir açıklama yapıldı. Bakır madeni projesine karşı açılan bir dava var Kaz Dağları'nda da. O dava süreci hala devam ediyor. Yani dava sürmesine rağmen Cengiz Holding'in yol ve şantiye sahası için ağaç kesimine başladığı bildirildi. Dava sürecinin devam ediyor olmasına rağmen dedik ya, diğer taraftan da geçen hafta paylaşmıştık. Akbelen'de de ağaç kesim izni olmamasına rağmen ağaçlar kesildi diye. Şimdi takip ediyoruz hem Kaz Dağları'nda olanları hem Akbelen, bir de Sivas var gündemimizde. Burada da Sivas'ta da TANAP doğalgaz boru hattının geçtiği birinci derece arkeolojik sit alanı yakınında olan köyde, hangi köy? Şöyle söyleyeyim, Yıldızeli ilçesine bağlı Avcıpınar köyünden bahsediyoruz. Burada da altın, kurşun, çinko, bakır ve gümüş madeni elde etmek için patlamaların yapılacağı ve topraktan çıkacak asbestin kansere yol açacağından endişe edildiği için orada da köylüler kendi tepkilerini dile getiriyorlar. Bakın Avcıpınar'ın üstü altından daha değerlidir diye de bir döviz açmışlar. Avcıpınar köylüleri Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde. Bir taraftan da Sivas'ta böyle gelişmeler yaşanıyor. Bunlar sadece birkaç günün haberi. Hani hepsini, doğa kıyımını, yıkımını şöyle bir özetleyelim desek belki çok daha fazlası olacak. Şimdi devam edelim. Neyle? Kaz Dağları'ndaki son duruma ilişkin haberle. Fotoğrafta ben kısaca durumu anlattım ama çok daha fazlası var elbette. Özellikle dava sürecine ilişkin ekranınızda.
Burası bizim vatanımız.
O pusulayı okuyabilir misiniz acaba?
Tamam, okuyacağım, onu da okuyacağım. Sağ olun.
Yani Akbelen kadar önemli.
Tamam, Akbelen kadar önemli. Tamam. Burada sanırım şöyle alayım ben. Vatandaşlar getiriyor. Burada katliamlar burada da devam ediyor. Şuydu herhalde. Şöyle döneyim ben. Yıldızeli Avcıpınar Köyü'ne maden ocağı açmak istiyorlar. Ama köyümüz halkı direniyor. 01.08.2023 tarihinde ÇED raporu verecekler. Bu mücadelemize çevre köylerin ve kamuoyundan destek bekliyoruz. Okursanız memnun oluruz diyor. Teşekkürler. Okudum.